Yeni bir şafağın eşiğindesin. Ancak kalbinde o sessiz ağırlığı, adımlarını engellemek, neşeni baltalamak ve ilerlemeni durdurmak isteyen görünmez güçlerin fısıldayan huzursuzluğunu hissediyorsun. Belki de bu hissi daha önce yaşadın. Göğsünde bir sıkışma, açıklaması zor bir rahatsızlık gibi, sanki bir şey seni geriye çekmeye, ilerlemene, hayallerini gerçekleştirmene ve huzur içinde yaşamana engel olmaya çalışıyormuş gibi. Gününü gerçekten güçlü bir şekilde nasıl başlatacağını hiç düşündün mü? Zihnini, bedenini ve ruhunu, daha tepki bile veremeden seni devirmeye çalışan kötülüğün planlarına karşı nasıl koruyabilirsin? Sana, sabahın erken saatlerinde, bu tuzakların harekete geçmeden ve huzurunu çalmadan önce, hepsini kırabilecek güçlü, dönüştürücü bir dua olduğunu söyleseydim. Devam etmeden önce, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizimle bu iman zincirini güçlendirmeyi unutma. Böylece umudunu tazeleyecek ve hayatını her gün kutsayacak dualardan hiçbirini kaçırmazsın. Gerçek şu ki, görmesek bile, her an ruhsal bir savaş yaşanıyor. Bu görünmez savaş, saldırmak için zamanı seçmez, sinsice hareket eder. İnce ve sessiz taktikler kullanır. Düşman, inancını zayıflatmak, en değerli hayallerini saptırmak, kalbine kaygı, korku ve üzüntü ekmek ister. Şüphe duymanı, yalnız hissetmeni ve Tanrı'nın senin için hazırladığı şeyler için mücadele etme umudunu kaybetmeni ister. Ama Tanrı, sonsuz sevgisi ve merhametiyle bizi asla terk etmez. Bu kötü güçlere karşı harekete geçme ve zafer ilan etme gücü verir. Gününe sağlam, iman dolu bir dua ile başladığında, görünmez bir zırh giymiş olursun. Bu göksel koruma yolunu kalkan gibi kaplar, kapanmış gibi görünen kapıları açar ve her adımını aydınlatır. Her şey zor görünse bile. Şimdi sabahı kendi savaş alanın olarak hayal et. Sen, sağlam, imanlı ve cesur ve sözlerin, iman ve kararlılıkla söylendiğinde, seni devirmek isteyen kötü planları kıracak güçlü silahlar gibidir. Bu, zihnini, kalbini ve tüm aileni saran, düşmanın asla aşamayacağı güçlü ve dayanıklı görünmez bir kalkandır. Ama bu kadar güçlü bir silahı nasıl kullanırsın? Samimi dua ve gerçek teslimiyetle, Tanrı'nın bizim için savaşması, bize rehberlik etmesi ve güç vermesi için alan açarız. Tam güven ve şüphelerden vazgeçme içinde, O'nun korumasıyla kaplanmamıza ve bilgelik, güç ve sevgiyle yönlendirilmemize izin veririz. Şimdi, belki de uyuyan bu gücü uyandırman için seni davet ediyorum.
Evin, işin, günün ve hayatının tamamının Rabbin kudretli eliyle korunduğunu tüm kesinliğinle ilan et. Çünkü bu pratik sadece bir ritüel ya da rutininden herhangi bir an değildir. Tanrı ile günlük bir ittifak, hayatına doğrudan müdahale etmesi için göğe yapılmış bir davettir. Her zorlukta zafer veren, daha ortaya çıkmadan önce galip kılan göksel bir zırh giymek gibidir. Gün içinde beklenmedik şekilde ortaya çıkan zorlukların ağırlığını hiç hissettin mi? Çözümü olmayan gibi görünen iş sorunları, kalbini sarsan aile içi çatışmalar, ruhunu eziyor gibi görünen zor kararlar ya da huzurunu çalmaya ısrar eden o sessiz kaygı. Bil ki, sabahını ve tüm yolculuğunu Tanrı'nın ellerine teslim ettiğinde, şimdi yapacağımız güçlü dua ile görünmez bir ruhani duvar, koruyucu bir bariyer inşa ediyorsun. Zihnini, ruhunu ve tüm duygularını güçlendiriyor. Bu ilahi güçle bağlantı, en zor anları asla mümkün olacağını düşünmediğin zaferlere dönüştürme gücüne sahiptir. Unutma, bu dua sadece senin için değildir. Evin, aileni, çocuklarını, işini ve geleceğini kapsar. Kötülüğün planlarını bozmak, sevdiğin her şeyi korumak ve Tanrı'nın hayatına dökmek istediği bol nimetlere yer açmaktır. Dünyada, samimi dua ile birleşmiş gerçek inançtan daha güçlü bir silah yoktur. Bu, düşmanı geri püskürten, karanlığı dağıtan ve ilahi ışığın yolunu güçlü bir şekilde aydınlatmasını sağlayan güçtür. Her adımını sevgi ve bilgelikle yönlendirir. Şimdi, devam etmeden önce, bu videoya beğeni bırakmanı istiyorum. Bu basit hareket, iman zincirimizi güçlendirir ve teselliye, umuda ve ruhani yenilenmeye ihtiyacı olan daha fazla insana ulaşmamıza yardım eder. Desteğin, bu mesajın Tanrı'nın varlığını arayan kalplere ulaşması ve bizi birleştiren bu büyük dua ağına güç vermesi için çok önemlidir. Dikkatini içine çevir ve hatırla, kaç savaş verdin ve kazandın? Kaç kez, farkında olmadan, Tanrı senin yanında savaşarak kapılar açtı, adımlarını yönlendirdi ve yolunu korudu. Sabah duası kutsal bir an, bu ittifakı yenilemek, iman ve kararlılıkla her ne olursa olsun korunduğunu, yönlendirildiğini ve güçlendirildiğini ilan etmek için mükemmel bir zamandır. Gününe zaferle başlamak, kötülüğün seni devirmeye yönelik her girişimini kırmak ve Rabbin güçlü müdahalesine hayatında yer açmak zamanıdır. Açık kalp ve odaklanmış zihinle bu duayı birlikte Yüce Tanrımıza yükseltelim.
Rabbim, bu kutsal anda önünde duruyorum. Büyüklüğünü ve bana olan sonsuz sevgini kabul ediyorum. Tüm inancımla, beni devirmeye çalışan kötülüğün tüm planlarını hemen şimdi kırmanı diliyorum. Her şüphe gölgesi, korku tohumu ve görünmez tuzak, sarsılmaz gücünle ortadan kalksın. Kötülük zihnimde, bedenimde, ruhumda ve çevremde yer bulamasın. Sevgili Baba, yolunda güvenle yürüyebilmem için inancımı güçlendir. Her adımda benimle olduğunu bilerek kapıları açıyorsun. Kimsenin kapatamayacağı kapıları açıyorsun ve bana uygun olmayanları kapatıyorsun. Zayıf hissettiğimde gücümü yenile ve hayatımı koruma kalkanınla ört. Tüm endişelerden, felç eden korkulardan ve huzurumu çalan her türlü üzüntüden beni uzak tut. Işığın üzerimde parlasın ve yaklaşmaya çalışan her karanlığı dağıtsın. Rabbim, senin sevgili çocuğun olduğumu ve kudretli elinle korunduğumu ilan ediyorum. Anlayışı aşan barışın kalbimi ve zihnimi İsa Mesih'te korusun. Rabbin neşesi, her savaşı karşılamak için gücüm olsun. Her yeni şafakta umudum yenilensin. Bu dua çevremde bir savunma duvarı olsun. Evimi, ailemi, işimi ve tüm yollarımı korusun. Kutsal Ruhun beni yönlendirmesine, rehberlik etmesine ve güçlendirmesine izin ver. Zorluklar karşısında bile cesaret, bilgelik ve sebatla yaşamam için. Tanrı'nın her adımını koruyan gücünü hissettin mi hiç? Dua ve inanca teslim olduğumuzda, ilahi eylemin hayatımızı şaşırtıcı şekilde dönüştürmesi için kapılar açarız. Bu kutsal anda gökyüzüne şunu ilan ediyorsun: Yalnız değilim, Tanrı benim için savaşıyor. İşte bu kesinlik seni zorluklar karşısında ayakta tutar. Umudunu yeniler ve karanlığı dağıtan ışığı yakar. Şimdi, tam teslimiyet anında, içinde var olan gücü hissetmeni istiyorum. Tanrı'nın kalbine koyduğu bu gücü, seni güçlendirmek için. Fırtınanın büyüklüğü önemli değil. Rabbin sevgisi ve şefkati ondan daha büyük. O senin güvenli sığınağın, yenilmez kalkanın, düştüğünü düşündüğünde seni kaldıran elin. Onun her kararına rehberlik etmesine, hayallerini korumasına ve hayal bile edemediğin kapıları açmasına izin ver. Eğer çok ağır bir yükün altındaysan, şimdi her şeyi Rabbin ellerine bırak. O acılarını, kaygılarını ve korkularını taşır.
En sessiz, sıkışmış kalpten edilen dualarını bile dinlemekten asla yorulmaz. Gerçek şu ki, Tanrı yanındadır. Senin için savaşır, yalnız olduğunu düşündüğünde bile. Bugün sessiz bir savaşla karşı karşıyaysan, bil ki bu dua senin silahın, kalkanın ve sığınağındır. İmanla de, Tanrı benimle, O benim için savaşıyor ve zafer için bana güç veriyor. Bu kelime ruhunda yankılansın, kalbine huzur ve devam etmen için cesaret getirsin. Dua sadece gününü değiştirmez. Hayatını, kaderini ve ulaşılmaz görünen her şeyi değiştirir. Unutma, bu yolculukta asla yalnız değilsin. İnanç, aynı zamanda savaşan, dua eden ve Tanrı'ya güvenen görünmez bir insan ağıyla bizi bağlar. Sen bu zincirin bir parçasısın. Zaman ve mekanı aşan, tüm yerlerden insanları umutla birleştiren bir ses. Her dua, her sevgi hareketi ve imanla söylenen her söz bu ağı güçlendirir ve Rabbin gücünü hayatlarımızda katlar. Eğer bu dua kalbine dokunduysa, bu sevgi ve umut zincirini güçlendir. Daha fazla iman mesajı almak için kanala abone ol, bu duayı arkadaşlarınla ve ailenle paylaş ve bu güçlü duadan sonra Tanrı'nın hayatında nasıl hareket ettiğini yorumlarda anlat. Hikayen, aynı mücadeleyi veren başkalarına ilham ve güç verebilir. Rabbin barışı her gün seninle olsun, adımlarını yönlendirsin, gücünü yenilesin ve hayatını nimetlerle doldursun. Barış ve cesaretle git. Çünkü Tanrı her an senin için savaşıyor, yolunu koruyor ve seni daima zafere götürüyor. Amin.